Evet arkadaşlar, bugün 6. sınıf fen bilimleri dersini işleyeceğiz. İlk olarak öğrendiklerimizi pekiştirelim. İç gezegenlerimiz Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tır. Dış gezegenlerimiz Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Gezegenlerin büyükten küçüğe doğru sıralaması Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür'dür. Güneşe yakınlığına göre sıralaması Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Evet, Güneşe yakınlıkları için size bir parola vereyim. Meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu. Umut nasıldı? <clears throat> Evet arkadaşlar, bu parolamızı videoyu durdurup yazabilirsiniz. Şimdi size büyüklüklerini göstereyim gezegenlerimizin. En küçük olan gezegen Merkür ve Güneş'e en yakın gezegendir. Venüs ondan bir büyüktür. Ve Dünyadan %5 oranıyla daha küçüktür. Ve sıcaklığı en fazla olan gezegen olarak da bilinir. Dünya üzerinde yaşam olan tek gezegen olarak bilinir. Mars dünyanın neredeyse yarısı kadardır. Jüpiter dış bir gezegendir ve Güneş sistemindeki en büyük gezegen olarak da bilinir. Satürn onun bir küçüğü ve halkası en belirgin olan gezegendir. Uranüs Satürn'ün bir küçüğü ve soğuk bir gezegendir. Neptün ise 8. sırada yer alıp Güneş'e en uzak olan gezegendir ve çok soğuktur. Evet arkadaşlar, hemen acele edip sorularıma geçmek istiyorum. Soru için başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen sorularımızı yapalım. Evet arkadaşlar, Güneş sistemindeki en büyük gezegen tabii ki de Jüpiter'dir. Hemen Jüpiter'e eleyelim aradan ve yazalım Jüpiter'imize. Evet, şimdi öbür sorumuza geçelim. Jüpiter'den sonra gelen gezegen arkadaşlar Satürn'dür. Satürn'ümüzü de eledik. Evet arkadaşlar, Güneş sistemindeki nokta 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 Güneş sisteminde 7. gezegendir. Evet arkadaşlar, Uranüs 7. gezegendir Güneş sıralaması Güneş sisteminde. Dünya bir nokta nokta gezegendir arkadaşlar. Dünya bir iç gezegendir.
Başka iç gezegende olan Merkür, Venüs ve Mars'tır. Evet, şimdi Güneş sistemindeki dördüncü en büyük gezegen hangisi diye sormuş. Bu dördüncü en büyük gezegen Neptün'dür arkadaşlar. Dış bir gezegendir. Güneş sistemindeki dördüncü en büyük gezegendir. Güneş sisteminde yaşamın olduğu tek gezegen arkadaşlar Dünya'dır. Şimdilik öyle biliniyor. Hemen doğru yanlış şıklamalarımıza bakalım arkadaşlar. Güneş sistemindeki en küçük gezegen Merkür'dür diyor. Arkadaşlar bu doğrudur. Güneş sistemindeki en büyük gezegen Jüpiter'dir diyor. Bu da doğrudur arkadaşlar. Asteroid kuşağı Mars ile Dünya arasındadır. Yanlış arkadaşlar. Asteroid kuşağı Mars ile Jüpiter arasındadır. Bunu bilelim. Bunu adımız gibi bilmemiz lazım. Sıkça çıkan bir sorudur yazılarda. Güneş sisteminde gezegenlerin hepsinin uydusu vardır. Yanlış arkadaşlar. Bunu da adımız gibi bilmeliyiz. Çünkü bu da yazılıda çıkar. Sadece Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktur. Onun haricinde bir sürü uydusu olan gezegenler vardır. Hepsinin uydusu vardır. Plüton bir gezegendir. Hayır arkadaşlar. Plüton cüce bir gezegendir. Yörüngesi olmadığı için ve diğer gezegenleri hayli çok küçük olduğu için onu gezegenlikten atıp cüce gezegenliğe koymuşlardır arkadaşlar. Bu da yanlış. Güneş sistemindeki halkası en belirgin olan Satürn'dür arkadaşlar. Bu doğrudur. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza geçiyoruz. Sorularımız yukarıdaki gezegen hangisidir diye sormuşuz arkadaşlar. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir. Bu kalsın. Ganimet benim uydumdur. Bu da kalsın. Dışsal bir gezegenimdir. Evet arkadaşlar, dışsal olduğuna göre Merkür'ü biz baştan eliyoruz. Güneş sisteminde en büyük olduğuna göre ve uydusu Ganimet olduğuna göre arkadaşlar B ve C'yi eledik. Çünkü onlar en büyük değiller. Geriye kalan şıkkımız A'dır arkadaşlar. Şimdi Güneş sisteminde en büyük uydu hangisidir diyor. En büyük uydu arkadaşlar az önce gördüğümüz gibi Jüpiter'in uydusu Ganimet'tir. Diğerlerine de bakalım. Ay dünyanın uydusudur ve çok küçüktür. Bunu eliyoruz. Titan o da bir uydudur. Titan Güneş sistemindeki ikinci en büyük uydudur. Bunu da eliyoruz. Satürn'ün uydusudur bu. Plüton zaten cüce bir gezegen. Onu neden şıklara koyduğumuzu anlamadım.
Yukarıdaki gezegen hangisidir diyor arkadaşlar. Yukarıda Dünya vermiş A şıkkında. B'de Satürn vermiş. C'de Jüpiter vermiş. D'de Uranüs vermiş. Evet arkadaşlar. Bu B şıkkı Satürn'dür. Halkası.